2 sene önce vefat etti.
Tamam.
Müzeyi kulağıma şey yapan da odur aslında. Niye bunu yapmıyoruz dedi. Ben ondan esinlenerek ilk o evde saklıyordu. Ondan sonra bu dedim ne işe yarıyor, ne işe yarıyor, aldım bunu getirdim. Buna delmem derler.
Ne derler buna muhtarım?
Delme yani ben de pek iyi bilmiyorum ama yani bir kaftan gibi.
Hı hı. Bir kıyafet, kaftan gibi bir kıyafet.
Kaftan gibi yani muhacir şeydir.
Muhacirlerin.
Oradan başladık buraya.
Hı hı.
Ben onun anısına derken bununla başladık.
Tamam.
Bilmiyorum ne kadar başarılı olduk. Çok da başarılı oldum sayılmaz ama esas şuradan başlayalım hocam.
Bir muhtar olarak başlangıç yaptınız. Öyle söyleyelim.
Öyle dedim. Öyle dedim.
Hı hı.
Biz kökümüz şu anda Lalaköy adında Kiremitlikmiş, Aydos'muş, Kızılcık'mış.
Evet.
Oradan geldiğimizi söylüyorum. Bu da giriş müziğimiz.
Girişte bununla karşılıyorsunuz.
Şöyle, bunu da şeyde gördüm. Bursa'da bir panorama var.
Hı hı.
Orada gördüm.
Panorama Müzesi'nde.
Evet, orada gördüm. Şöyle geldim.
Hı hı.
Geziyoruz. Şunu bizim köyümüzde oturmayan birisi sizin gibi ziyaret etti bizi.
Evet.
Dedi ki benim anıma koyar mısın? Koyduk. Herkesin ismi var burada. Kayıt altında da alıyoruz.
Hı hı.
Milletin en çok dikkatini çeken de bu. Gerçi size yabancı gelmez bu.
Aynen. <laughs> Aynı köklerden olduğumuz için muhtarım.
Evet, yabancı. Millet bile bunu yay zannediyor. Yay değil aslında.
Evet.
Su taşımak.
Su taşımak için.
Evet.
Doğru.
Evet, şöyle geliyoruz. Oraklar, yaylar. Bir de şöyle bir şey vardır. Siz kullanmadınız ama ben kullandım bunu.
Bu ne işe yarar şimdi muhtarım?
Bu ellik deriz biz bunu.
Onu ellik.
Böyle şey biçerse buğday biçimde kullanılır.
Hatta Tokat'ta türküsü var.
Evet.
Ellik.
Evet. Bu da orak. Ama niçin orakmış?
Orak.
Mercimeğin boyu ufak olduğu için bu da mercimek biçimindeymiş.
Hı hı.
Böyle bir şekilde geldik. Çok şeylerimiz var aslında. Siz sorun, ben söyleyeyim.
Muhtarım şöyle diyelim. Siz şimdi bu köyün kaç yıldır muhtarlığını yapıyorsunuz?
Ben bir yıllık muhtarım. Onu da sırf hanıma söz verdiği için muhtar oldum.
Hı hı. Yani bu sözünüzü tutabilmek için mi muhtar oldunuz?
Benim. Öyle oldu. Ama şunu da bir şey söyleyeyim.
Ahde vefa. Hı hı.
O vefat etmeden önce bütün kadınlardan oy almış.
Hı hı.
Benim adıma.
Konuşmuş.
Konuşmuş, bana kadınlar dediler ki sen dediler seçilmeden önce o Sağka muhtardı.
Hı hı.
Onun anısına ben de şey yapıyorum.
Onun anısına sen muhtar oldun.
Hoşuma gidiyor böyle yapmak. Aa, iyi ki de muhtar olmuşum.
İyi ki olmuşsunuz. Bu vizyonu getirmişsiniz.
İyi ki olmuşum. Hocam takatuka duydunuz mu?
Takatuka. Al şu takatukaları takatukacıya götür.
Takatuka bu.
Belki birçoğumuzun hiç görmediği ama deyimini hep duyduğu değil mi?
Görmedim. Dikkatimi çeken bu.
Tekerlemesini. Evet.
Takatuka nedir? Bir aparattır.
Nedir?
Şöyle bir aparat.
Neye yarıyor muhtarım?
Şu sabanın minyatür şekli.
Bu da boyunduruğu minyatür şekli. Aradaki aparat.
Onu birbirine bağlayan.
Evet. Kim bazı yerde kayış yaparlar buna. Bu da bir kağan arabası. Kızaklarımız var. Susaklarımız var.
Muhtarım bunları köylülerden aldık ama değil mi?
Ben bunlara 1 lira dahi para vermedim.
Herkesin.
1 lira dahi para vermedim.
Heh, onu söyleyelim. Nasıl oldu bu gönüllülük işiyle o zaman?
Gönüllülük işi önce bir o gördüğünüz o kaftanı diyelim oraya koydum.
Hı hı.
Şöyle bir 10 gün durdum. Kaldırmayı düşündüm.
Başka hiçbir şey yoktu.
Bu evet.
İlk o. Kaftan. Tamam.
Acaba dedim talep görür mü? Sonradan ben burası şey yapıyorum bir de. Ayda bir kere doktor geliyor buraya.
Hı hı.
Buraya diziyorum insanları. Şurada da muayene oluyor. Bir sefer insanlar görünce ne diyor biliyor musun? Ninesine, nine benim dedemden bir şey yok mu burada? Bir çivi de mıh dahi.
Kendilerinden bir iz olsun istiyorlar.
Kadınlar kendi kendine Allah razı olsun.
Kendi kendilerine.
Bak dikkat ederseniz burada en çok kadın eşyaları var.
Kadın kıyafetleri.
Niye?
Neden? Neden muhtarım?
Bunlar burada saklanıyorlar.
Sandıklardaydı değil mi?
Sandıklarda, çeyizlerde burada saklanıyordu. Bak bunlar benim kendi hanımın şeyleri. Özel kaneviçe deriz bunlara.
Çeyizi, sandığı, emeği, göz nuru.
Ha, evet. Bir de millet bunu bilemez ama eski pazar torbası var.
Şimdi ona dönmeye çalışıyoruz farkındaysanız muhtarım.
Evet, evet, evet.
Filelere eskiden.
Bir de hocam bir de şöyle bir şey var. Bu adamcağız vefat etti.
Evet, onu merak ettim.
Aslında bunlar hepsi gelecek. Ben burada gelmiş geçmiş bütün şeylerin resimlerini alıyorum.
Hı hı.
Sıraya koyacağım burada.
Hı hı.
Ana gibi kalacak.
Hepsinin yani getirenlerin resimleri de olacak.
Evet.
Öyle anlıyorum.
Şu da çok meşhurdur. Millet eğer biliyordu. Hanım rahmetli bilmem kaç marka almış.
Hı hı.
Marka onun şeyine. Onun çoğu eşyalar çoktur burada. Geliyoruz böyle. Çoğunu da bilmiyorum aslında ama böyle en azından bir şeyler söyledim ben.
Şu evlerinden getirdikleri eskilerin kap kaşık, testiler.
Hep evet, tencere, tava, kaşık.
Bakar mısınız? Eskiden bol kepçe denirdi ya.
Evet, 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 evet.
Galiba bu bol kepçe.
Bol kepçe.
Evet.
Bu şey için kızar.
Dokuma mı o? Dokuma için mi muhtarım?
Yok, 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 bu odun kesmek için.
Ne o? Odun.
Şu çıkırık.
Hmm. Çıkrık burada.
Evet, çıkırık ama tam şey yapamadığı için bak böyle bir hareket halinde yapıyoruz. Sepetlerimiz.
Hı hı.
Şurada da nerede gördüm ya bir tane saat olması lazım. Ha.
Şurada asılı.
Hoca bu saati
Bunun hikayesi nedir?
bu tarihi bir saatmiş, kaybolmuş adam. Bulamamışlar.
Serkisof Demiryolu yazıyor üstünde.
İşte bunu adam kaybetmiş. Bunu biz geçen sene bulduk.
Hı hı.
Toprağın içinde simsiyah toprak kazınca altından bu çıktı.
Topraktan çıktı yani.
Evet, evet yani bilmiyorum vallahi.
İçi açılıyor mu muhtarım onun?
Bak bilmiyorum. Başka bir şey söyleyeyim size.
Ben onu birazdan inceleyeyim.
Şöyle bir şey var.
Hı hı.
Tereyağı makinesi.
Aa, çırpıp çırpıp tereyağı yapan.
Ama şey de var. Bir dakika, ileride yayık da var ya. Bak o yayık değil bu.
Hı hı.
Yayın başka şey.
Bu yayık değil ama bu kim bilir hangi yıllarda kullanılmış.
Yayın başka şekli. Evet. Bu da macunun hırkası.
Neyi?
Hırka.
Hırka.
Hırka deriz bunu.
Hı hı.
Bakın hiçbir şeye benzemiyor şuradan, değil mi?
Evet. Dümdüz.
Çevir bakalım.
Şundaki işçilik o zamanların.
Bak şu işçiliğe bak, bakıyorum bak. Kesinlikle 130, 140 sene oldu. Niye biliyor musun?
Hı hı.
Bulgaristan'dan gelmişler bunlar, sırtlarında varmış. Şimdi saklamışlar, bunlar duruyor. Bu arada güve yiyor buna.
Yiyor kumaşları.
Burada elbiseler. Hepsi kadın elbiseleri.
Şöyle gösterelim.
Şu cenazenin üzerine konan örtüymüş bu.
Bu nedir? Aa,
Cenaze üzerine konan örtüymüş. Ya bir yönde
cenazede kullanılan kıyafetler,
öyleymiş, evet. Şöyle yine hırka, kıyafetler, havlular.
havlular, dokuma.
Bakın bunlar hep, evet, evet.
Bunlar hep dokuma zaten.
Bak görüyor musunuz işçiliği?
İşçilik, el emeği.
Lazlarda şey vardır, peştemal vardır.
Aynen vardır.
Bizde de fıta.
Fıta.
Fıta deriz. Ama işte ikisi aynı.
Aynı şey.
Evet. Bu da esas müzenin anısına
İlk bu müzenin başlangıcında yengemizin ismi neydi rahmet?
Gülseren.
Gülseren yengemizin şöyle diyelim bir vasiyeti ile kurulan bir müze aslında burası.
Gülseren Küçüktü. Ben de bir program var, ben sana atabilirim onu.
Alırım muhtarım sizden.
Şu da ha bu arada zannetmesinler bu da altınlar sahte, müzemizi de soymasınlar yani.
<laughs>
Müzemizi de soymasınlar bunlar şey. Bunu şu anda bunu giyen adam 66 yaşında, benim şu anda yaşıyor.
Hı hı.
Şundan bahsediyorum.
Bak şu dikiş, el dikişi görüyorsunuz dikişlerini de.
Evet. Evet.
Şu anda burada yaşıyor bu köyde muhtarım.
Evet, evet. Şunu veren de yaşıyor.
Bunu da bakın o zamanın kim bilir düğünlerde ne diyor?
90 yıllık mı? Gelinlikmiş bu.
Gelinlik. Aa bak tahmin ettiğim doğru.
Bak, öyle demiş. Gelinlik. Bu da gelinlik.
Gelinliklere bakar mısınız o dönemin?
Bu da Züğürt Ağa köşesi.
Geliyor ağamız buraya bağdaşını kuruyor. Değil mi muhtarım?
Şöyle şöyle yapıyoruz.
Muhtarım bize gösteriyor.
Hoş geldiniz diyorum. Aslında ben sizi oturuyoruz böyle.
Hı hı.
Misafir ağırlıyoruz.
Eskinin geleneklerinde değil mi?
Evet.
Misafiri yanına alır baş köşede.
Öyle ağırlar. Ne varsa yap. Para var.
Ne varsa elinde ne varsa bizim geleneklerimiz öyledir.
Evet. Evet.
Ben de bir muhacir kızıyım bu arada. Tüm bu anlatılanlar beni duygulandırıyor. Ben her zaman söylerim.
Şimdi hocam sana bir şey göstereyim. Şu gelinlik benim anamın gelinliği.
Buyurun muhtarım. Hangisi?
Şu. Bak bu da gelinlikmiş.
Bu annenizin.
Annemizin de anasından kalma bir gelinlikmiş.
Hatıra. Yani aileden gelen değil mi?
Evet ama o sandıktan çıktı işte. Bu da macunların meşhur tatası.
Vay. Tata. Başlarına takılan şu işçiliğe bir bakar mısınız?
Evet, şimdi çocuk.
Şu süse. Hani diyoruz ya bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz o kadar güzel ki.
Evet. Bu da heybemiz.
Heybemi aldım elime.
Düştüm gurbetin yoluna tabii.
Ya gurbete.
Şimdi bu geçen gün bir kadın geldi. Şu anda 85 yaşında.
Evet.
Baktı baktı, bekle bakalım da gitti evine getirdi. Şunu getirdi.
Ya herkes bir parçasını size emanet etmiş.
Ailesinden de saklı getirdi. İsmini de vermiyorum.
İsmini de söylemiyoruz.
Onu da verdi. Alttakine.
Neden böyle bir şey yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Herkes bir hatırasını getirmiş.
Evet. Şöyle gel hocam, bir de size söyleyeyim. Bu düven. Eski çöz bana.
Hı hı.
Düven nedir?
Düve nedir muhtarım?
Harman biliyor musun?
Evet.
Buğdayı sereriz dışarı.
Evet.
Hayvanlarla çekeriz, buradan iple bağlarız. İnsanlar buraya oturur.
Hı hı.
Bunun arkasında taş var. Arkadan göstereceğim kestik yeri.
Tamam.
Bunlar şeyler var. Şey bak, kadınların %100 hiç şeysiz.
Kıyafeti.
Hiç açılmadı. Ben açtım bunu. Ta bak hiç açılmadı.
O şekilde korunmuş yani.
Böyle. Bak, bak, şey
Bak kemeri de boncuktan, kol ağızları boncuktan işlemeleri.
Çocuk şeyleri. Bir tane zamanlar biz hidrolik şenlikleri yapıyorduk.
Ne yapıyordunuz burada?
Hidrolej şenlikleri yapıyorduk.
Hıdrellez. Burada meşhurdur arkadaşlar.
O da benim bir zamanlar giyiyordum böyle. Bu takımlar benden de. Artık ben de giymiyorum, bıraktım buraya.
Buraya müzemize bağışladınız.
Şunu kadın saklamış. Ailesinden gizli vardı. Gene gizli. Ama Çocuklarına söyledim ama.
Ama burada. Ama emanette. Ne güzel bir yer.
Hayır, emanette değil. Bitti bize.
Tamamen. Tamamen.
Tamamen geldi.
Harika.
Hidrolik şenlikleri yapıyorduk biz dedim ya.
Sarıağıl Köyü yazıyor bakın.
Evet.
İznik Sarıağıl Köyü.
O zaman yapıyorduk. Hidrolik şenlikleri kadınlara bir kızlara elbise diktirmiştik. Onları giyiyorduk. Bunlar onların
Hıdrellez baharın geldiğinde kutluyoruz ya arkadaşlar.
Evet.
Orada bu kıyafetleri giyiyorlardı. Ben de gördüm birkaç kez. Süslü. Bakın şurada var.
Kezban Hanım, Bunu da internetten Kezban verdiler bunun ismini.
Kadınlarda. Kezban Hanım'la karşı karşıyayız. Saçlarına şimdi takıyoruz ya saçımıza postiş, boncuk. Eskinin bakın saçlarında simleri.
İznik'te Kabak Evi diye bir yer var. Kabak Evi.
Evet, biliyorum.
Onun sahibi koydu. Kaldık. Onun ismine Kezban
Kezban, Kezban bizi karşıladı Kezban Hanım.
Çarıklarımız var.
Eskinin çarıkları.
Bunlar benim giydiklerim çarıklar.
Öyle mi?
Bak O düven var ya.
Siz kullandınız. Hı hı.
O düvenin arkası bu.
Ha, alt tarafı.
Arkası şeyleri kesiyor. Buğdayı kesiyor, un haline Un haline getirmiyor.
Tamam, burayı un haline biçiyor. Eziyordur.
Evet, eziyordu, parça parça getiriyor. Bunlar eşekler, semerler.
Semerleri ve burada kadınların kaneviçeleri, nakışları, kıyafet, damat çevresi mendil.
Kadın bak. Evet, Erkek, ben onu yeni yazdım. Damat çevresi. Yani biz çevre deriz de.
Hı hı.
Ben de yeni öğrendim. Damada verilen mendil böyle.
Hani süslü mendil verilirmiş değil mi?
Böyle verilir, Böyle buymuş.
Bak şöyle gösteriyorum size. Damat çevresi mendili.
Şimdi şöyle, bu da kadından geliyormuş, kadına veriliyormuş onu da bilmiyorum.
Söz mendili. Sözlendiğine dair bir mendil işlemeli.
evet. Bakın arkasına
Şöyle gösterelim. İşlerini görüyorsunuz değil mi? El emeğini, göz nurunu.
Burada yorgan yüzü.
Yorganların, eski yorganların yüzleri.
Ama bak bir dakika, şurası biraz şey geldi. Bak.
Sırf şey, dokuma.
Dokuma, el emeği, göz nuru. Her şeyin el emeği, göz nuru oldu. Şurada size bir şey okuyacağım. Bir kimse hulusu kalp ile kelime-i tevhidi söylerse cennete dahil olur diye bir hadisi şerif. İnşallah diyoruz. Evet, Sarıal Köyü, İznik Sarıal Müzesi'ndeyiz. Muhtarımızın bayağı uğraşlarla kurduğu ve halkının da herkesin evden birer parçasını getirip bıraktığı.
Burada da paralarımız var.
Eski paralarımızın.
Eski paralarımız var. Delikli kuruşa muhtaç dedikleri, bulabilsem size delikli kuruşu göstereceğim. Bir yerde olması lazım. Bir yerde bir delikli kuruş olması lazım ama nerede olduğunu bilemiyorum. Bir yerde var ama delikli kuruş. Ya şurada, şurada, şurada. Bak şu.
Şöyle.
Delikli kuruş. Bu arada biz sevdiklerimize diyoruz ki madem ki Sarıal'a geldiniz,
bize bir hatıra bırakın.
Şeref defteriniz var, bir yazın içinizden geleni.
yazın İçinizden ne geliyorsa yazın.
Beni övmek için yazmayın, içinizden ne geliyorsa.
Evet arkadaşlar, ben de buraya sizin için bir şeyler yazacağım. Size de okuyacağım. Yani şöyle diyorum, İznik bir tarih, medeniyetin başkenti, ben hep söylüyorum zaten. Ve burada her mesela kültürden insan barınıyor. Şu anda bu muhtarımın yaptığı çok güzel bir çalışma ve bence İznik'e geldiğinizde burayı görmeden, uğramadan, bu sıcak sohbete dahil olmadan gitmeyin diyorum. Ben bugün Benim Gözümle Gezelim olarak Sarıal köyündeyim. Benim de köklerim, hep söylerim, bir muhacir kızıyım. Bizim kültürümüzde misafirperverlik, yiğitlik, mertlik gerçekten tabii ki Türkiye'nin her yerinde var. Bizim kültürümüzde de çok fazla var. Evet, buraya çocuklarınızı alıp gelin. Medeniyeti içinde yaşarken bazı şeyleri unutabiliyoruz. O değerleri hatırlatın. Bakın muhtarımın misafirperverliğine şahit olun. Biz herkesi İznik Sarıal köyüne bekliyoruz.